Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyenler, videomuza geçmeden önce sizlerden desteklerinizi istiyoruz. Türk'ün dünyadaki gücünü hazmedemeyenler kanalımızı şikayet yağmuruna tutuyor. Sizler de kanalımızı beğenerek ve nokta dahi olsa yorum yaparak bizlere destek vermeyi unutmayın. Değerli izleyenler, Pakistan, Hint insansız hava aracının Hindistan'la sınırındaki kontrol hattını ihlal ederek bölgesine girmesi üzerine düşürüldüğünü açıkladı. Pakistan ordusundan yapılan açıklamada casus İHA'nın Keşmir'in Pandu bölgesinde Pakistan tarafını 200 metre ihlal ettiği belirtildi. Açıklamada Hindistan'a ait İHA'nın ordu tarafından düşürüldüğü ve bunun Pakistan birlikleri tarafından bu yıl düşürülen 10. Hint İHA'sı olduğu ifade edildi. Çok kıymetli takipçilerimiz, sizler için gece gündüz demeden en sıcak, en önemli haberleri derliyor, video haline getiriyor ve izlenebilir bir şekilde sizlere sunmaya çalışıyoruz. Kanalımıza destek olmak için lütfen videomuzu izledikten sonra videomuzu beğenmeyi ve sosyal mecralarda paylaşmayı ve videomuzla, haberlerimizle ve kanalımızla ilgili görüş ve önerinizi yorum kısmında bizlere belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.